E, merhaba arkadaşlar. İnsanda üreme konusunun son videosu, yani gelişme videosuyla yine beraberiz. E, şimdi gelişme, hücre bölünmesi, büyüme, farklılaşma, e, hücre göçleri, zorunlu hücre ölümleri, organ oluşumu gibi e, çeşitli e, olayları içine alan kompleks bir olay. E, bunlarda tabii en temel olan olay hücre bölünmesidir. Zigot oluştuktan hemen sonra başlayan hücre bölünmesi hayat boyu devam ediyor bazı e, dokularımızda. İkinci olarak arkadaşlar büyüme olayı. Tabii ki hücre bölünmesi, beslenme neticesinde e, vücut e, hacimsel ve kütlesel olarak artış gösteriyor. Ve farklılaşma temel e, olgulardan bir diğeri. Farklılaşma e, aynı kökenden gelmekle birlikte hücrelerin yapısal ve e, işlevsel olarak birbirinden e, ayrışması anlamına geliyor. Ve bu ayrışmanın temelinde de e, gen aktiviteleri, yani farklı dokularda, e, farklı hücre gruplarında farklı genlerin çalışması ile gerçekleşiyor. Çünkü vücudumuzdaki bütün somatik hücreler, yani vücut hücrelerimizin tümü aynı kalıtsal yapıya sahiptir. E, D N A aynı olmasına rağmen eğer hücreler birbirinden farklılaşıyorsa bunun bir sebebi olmalı tabii ki ve bunun sebebi bazı genlerin çalışıp bazı genlerin ise pasif olarak kalması anlamına geliyor. E, burada ne görüyoruz arkadaşlar? Şekilde e, döllenmeden itibaren implantasyona, yani e, endometriyuma gömülmeye kadar geçen olayları görüyoruz. E, yumurtayı ikincil oosit halindeyken e, ne yapmıştık? E, fallop tüpüne atmıştık. Orada sperm varsa eğer, spermler varsa döllenme gerçekleşiyor ve döllenme ile zigot dediğimiz özel hücre oluşuyor. Zigot oluştuktan hemen sonra arkadaşlar e, hızla mitoz bölünme süreçleri başlıyor. Ve mitoz bölünme süreçleriyle oluşan her bir hücreye biz ne diyoruz? Blastomer e, diyoruz. Tamam mı? Blastomer olarak e, adlandırıyoruz. E, blastomer sayısı yavaş yavaş artıyor tabii ki. iki, dört, sekiz, on altı derken. E, en sonunda yaklaşık üçüncü dördüncü gün civarında morula dediğimiz aşamaya geliyoruz. Morula ismini dut meyvesinden, Latince'de morus'tan almaktadır. Dut meyvesinde küçük küçük e, parçacıklar vardır. Burada da embriyo küçük küçük bir sürü hücreden oluştuğu için, bir sürü hücreye ayrışmış olduğu için e, o şekilde adlandırılmıştır. Bu aşamadayken arkadaşlar embriyo, yani morula aşamasındayken e, uterusa, yani döl yatağına, rahme ulaşmış oluyor. Daha sonra e, burada e, çeşitli değişimler geçiriyor. Yani daha doğrusu kısa süreli, yani iki üç günlük bir değişim geçirdikten sonra e, blastosist dediğimiz aşamadayken, birazdan başka şey, şekillerde de göreceğiz. E, aşamadayken e, ne oluyor? Endometriyuma gömülüyor. Artık e, annesinin e, dokuları içerisine bu şekilde yerleşmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bunlardan öncelikle morula aşamasındaki e, olaya, morula aşamasına kadarki olaya, yani segmentasyon dediğimiz olaya bakalım. Arkadaşlar segmentasyon ne demektir? Segmentasyon kelime karşılığı olarak segment bölme demektir. Segmentasyon da bölmelenme, bölümlere ayrılma anlamına geliyor. Çünkü ilk bölünmelerde, yani zigottan başlayıp zigottan başlayıp morulaya kadarki süreçte büyüme olmadan bölünme gerçekleşir. Yani hücre büyümez, sadece bölünür. Dolayısıyla her bölünmede hücre boyutu gittikçe küçüldüğü için sanki mitoz bölünme olmamış da alıp zigotu parçalara, bölümlere ayırmışız gibi bir e, olay gerçekleştiği için segmentasyon olarak adlandırılmaktadır. Ve morula aşamasındayken embriyo hacimsel olarak aşağı yukarı zigotla aynı olmakla birlikte kütlesel olarak, yani ağırlık olarak zigottan biraz daha hafif olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar segmentasyondan hemen sonra, yani morula aşamasından hemen sonra e, içeride bulunan hücreler dışarıya göç ederek küremsi bir yapı alırlar ve içerisi bu şekilde boşalarak e, özel bir sıvıyla dolar. İçerideki bu boşluğa blastosöl, yani ilk karın boşluğu diyoruz. Geçici bir boşluktur. Onun yerine birazdan başka başka şeyler yerleşecek hemen sonraki aşamalarda. E, böyle bir yapı oluşuyor. Bu aşamaya kadar hücrelerde henüz farklılaşma olayı gerçekleşmemiştir. Dolayısıyla her bir hücre arkadaşlar vücudumuzda, yani daha doğrusu insanda olabilen en değerli kök hücreler olarak değerlendiriliyor. Çünkü her bir hücre her hücre, insan dokusuna dönüşebilme potansiyeline sahiptir. Çünkü bu hücrelerin henüz hiçbirinde herhangi bir gen pasifleşmemiştir. Bütün genler çalışabilecek potansiyellerini bu aşamada devam ettirmektedirler arkadaşlar. Ee, arkadaşlar blastula aşamasındayken, yani blastosist de diyoruz bu aşamaya. Blastosist aşamasındayken hücreler dışarıya göç edip iç, iç kısım boşalmışken, şurada da görüyorsunuz diğer şekilde, hemen ardından gastrulasyon dediğimiz olay başlıyor. Bir sonraki aşamaya geçmiş oluyoruz. Gastrulasyonda arkadaşlar görüyorsunuz e, embriyonun vejetatif dediğimiz kutbundaki hücreler içeriye doğru göç etmeye başlıyor. Ve bu göç neticesinde ikinci bir hücre tabakası meydana geliyor. Şuradan şöyle göstereyim. Bu ikinci hücre tabakasının oluşmasıyla birlikte dıştaki tabakaya ektoderm, içtekine ise arkadaşlar endoderm şeklinde isim veriyoruz. Bu arada tabii e, içeriye doğru göçmeyle birlikte hani parmakla böyle balonu içeriye bastırır gibi bir hücre göçü meydana geliyor. Aynı e, ikinci hücre göçü olmuş oldu. Blastula'da ilk hücreler dışarıya göç etmişlerdi. Burada da bu şekilde e, bir göç meydana geldi. Ve bir delik oluşuyor tabii ki. Şurada gördüğümüz delik. Buraya blastopor, ilk ağız diyoruz. İleride gerçek olan ağzımızı oluşturacak olan açıklık olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, bu aşamada arkadaşlar, bu aşamadayken e, ne oluyor? E, tabii gastrula, e, gastrula boşluğunda görüyorsunuz ilk sindirim boşluğudur. İleride e, ince bağırsak, mide, kalın bağırsağın oluşacak kısımdır burası. E, gastrula boşluğunu e, gördük. E, şimdi gelelim arkadaşlar sonraki şekle. Sonraki şekle baktığımızda e, ektodermden, ektodermden ve endodermden kopan e, parçalar arkadaşlar ne oluyor? Kopan hücreler yani parça derken üçüncü bir tabaka oluşturuyor. Şu yeşil renkli olarak gösterilen tabakayı görüyorsunuz. Bu üçüncü tabaka ortada oluştuğu için ona da mezoderm olarak e, isim veriyoruz arkadaşlar. Mezoderm tabakamız olmaktadır. Mezodermde de sölom dediğimiz e, ileride e, yine e, karın boşluğumuzun bir kısmını oluşturacak olan sölom e, bulunmaktadır. E, mezodermin iç kısmında. Peki. Arkadaşlar gastruladan sonra artık gastrula aşamasıyla birlikte farklılaşma dediğimiz olay da başlıyor. Yani hücreler artık yavaş yavaş birbirinden farklılaşmaya, vücudun farklı doku ve organlarını oluşturmaya başlıyor. Yani organogenez, histogenez dediğimiz histogenez doku oluşumu, organogenez ise organ oluşumu anlamına geliyor. Yine nörulasyon, sinir sistemi oluşumu anlamına geliyor. Bütün bu olaylar artık gerçekleşmeye başlıyor arkadaşlar. dört haftalıkken embriyo, embriyo daha dört haftalıkken kalp atmaya başlıyor ve bu aşamada bir omurgalı olduğu, omurgalı embriyosu olduğu tanınabiliyor. Ama henüz tabii insan olduğunu e, anlayamıyoruz bu aşamadayken. Birazcık daha ilerlemesi gerekiyor. Ama dediğim gibi yaklaşık işte dört haftalıkken, yirmi sekiz otuz günlükken e, kalp atmaya başlıyor ve kol ve bacaklar da yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. E, altıncı haftada arkadaşlar uzama devam etmiş tabii. Artık e, dört haftalıkken beş milimetre olan boyut artık on iki milimetre, yani bir santimetreden birazcık daha uzun e, olmuş. Kol ve bacaklar dışarıya doğru uzamaya iyice e, devam ediyor.
Arkadaşlar sekizinci haftada embriyo yaklaşık yirmi beş otuz milimetre yani üç santimetre gibi bir büyüklüğe ulaşmıştır. Ve göz, kulak, burun taslakları, iç organlar vesaire genel olarak gelişmiştir. Yine ayak, el, parmaklar vesaire oluşmuştur. Ve bu aşamadan itibaren artık biz insan embriyosu olduğunu e, tanımlayabiliyoruz, anlayabiliyoruz. E, ve bu aşamadan itibaren zaten ismi de artık değişiyor. Bu aşamaya kadar biz embriyo olarak adlandırmıştık. Fakat e, bu aşamadan itibaren fetüs olarak, yani cenin, fetüs olarak adlandırıyoruz. Ve şimdiye kadarki e, embriyonal gelişim bundan sonra fetal gelişim olarak e, devam edecektir arkadaşlar. Bu arada bir e, not daha e, karşınıza çıkabilecek bir bilgidir. İnsanda parmaklar oluşurken kontrollü hücre ölümleri gerçekleşiyor. Yani o aradaki hücreler kontrollü olarak lizozom organelinin de e, hücreleri otoliz etmesiyle e, yok edilip e, bu şekilde çıkıntı halinde parmaklarımız oluşmaktadır. E, arkadaşlar artık fetal e, gelişime girdik ve üçüncü ayın içerisinde fetüsün artık saçları ve tırnakları yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. E, boyu da uzuyor tabii. E, bu ayda e, eğer ultrasonografide iyi görülebilirse cinsiyeti de tanınabilir. E, çok olası değil ama genel olarak dördüncü aydan sonra olmakla birlikte bu ayda artık cinsiyet belli oluyor. E, yetmiş beş milimetre yani yedi buçuk santimetre büyüklüğe ulaşmış oluyor. E, aşağıda e, ilk ay yani yaklaşık işte bir aylıkken, iki aylıkken ve üç aylıkkenki embriyoları görüyorsunuz e, aşağı yukarı arkadaşlar. E, ilk iki şekil tahmin edeceğiniz gibi embriyo olarak adlandırılıyor. E, tabii e, ortadaki şekil artık embriyonun son hali, artık cenin e, ne geçişi ifade ediyor. E, son şekilde zaten e, insan olduğu bile net olarak belli üçüncü ayın içerisinde artık, yani e, biz bile ayırt edebiliyoruz. E, burada da yine arkadaşlar başka bir şekilde zigottan itibaren yirmi dördüncü gün, yirmi sekizinci gün, e, ondan sonra kırk beşinci gün, elli ikinci gün, altmış üçüncü gün, işte artık fetal evreye geçtik. E, yetmiş yedi ve yüz beşinci günlerde e, insan embriyosunun e, boyutları, e, şekli e, görülmektedir. Arkadaşlar dördüncü ayın içerisinde ki artık bu ayda son kez sinir hücreleri bölünecek ve bir daha bölünmeyecek. Onu da belirteyim. Yani insan vücudu bu aydan, bu ayda maksimum nöron sayısına, yani sinir hücresi sayısına ulaşmış olacak.
E, artık ergin bir insan görüntüsü, burnuyla, yüzünün şekliyle vesaire artık e, belli oluyor. altıncı ayda artık kaşlar ve kirpikler ortaya çıkıyor hatta. yedinci ayda kırmızı ve buruşuk derili bir embriyo ile karşı karşıyayız ki bazen bu aşamada erken doğum dediğimiz olay gerçekleşiyor. Bu aşamadan sonra sekizinci ayda artık derinin altında iyice yağ depolanmasıyla e, şeydeki doğum sırasındaki e, görüntüye e, görüntüyü almaya başlıyor. E, arkadaşlar insanda anne karnındaki gelişme aşağı yukarı iki yüz seksen gün, yani kırk hafta sürüyor ve bu kırk haftanın sonunda e, doğum dediğimiz olay gerçekleşiyor tabii ki. E, doğum olayı arkadaşlar, e, burada bir e, daha ay ay gelişimlerini görüyoruz anne karnındayken sekizinci aya kadar. Doğum sırasında arkadaşlar çeşitli hormonların etkileri var tabii ki. Bunlar özellikle yumurtalık ve hipofiz hormonlarının ve yine plasenta hormonlarının rolü doğum olayında olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle progesteron hormonunu hatırlayacak olursak doğumu önleyen, yani rahim kaslarının kasılmasını önleyen hormondu. Fakat doğumu gerçekleştiren ve hipofizden salgılanan oksitosin hormonumuz onun etkisini ortadan kaldırarak ondan, onun tam tersi bir etki göstererek döl yatağı kaslarının kasılmasını ve bu şekilde artık sancıların, doğum sancılarının başlamasını uyarıyor. Daha sonra bu sancılar oksitosinin miktarının artmasıyla gittikçe artıyor ve bu şekilde embriyo başı önde olacak şekilde vajinaya doğru itiliyor. Bu arada arkadaşlar amniyon sıvısı, yani embriyonun etrafında, ceninin etrafında bulunan sıvıdır biliyorsunuz. Bir sıvının içerisinde yüzer vaziyetteyiz anne karnındayken. Bu sıvının boşalmasıyla doğum kanalı da kayganlaşıyor. Böylece doğum daha da kolay gerçekleşiyor. Böylece oradaki kasların embriyoyu sıkıştırmasıyla embriyo yavaş yavaş, embriyo demeyeyim gerçi cenin diyeyim. Cenin, hatta bebek diyeyim. Bebek bu şekilde vücut dışına atılıyor. Vücut dışına çıktıktan sonra vajina yoluyla göbek kordonunun kesilip bağlanması gerekiyor. Onu da uzman biri, yani işi bilen birinin yapması gerekiyor. Doğumdan sonra arkadaşlar döl yatağındaki kas hareketleri bir süre daha devam ediyor ve böylece plasenta, orada kalmış olan plasenta ve kalmış olan parçalar da bu şekilde dışarıya atılıyor. Doğumdan sonra döl yatağı yavaş yavaş toparlanıp eski haline alıyor. Tabii altı hafta, bir buçuk ay gibi bir süre içerisinde gerçekleşiyor bütün bunlar.
Ee, arkadaşlar şimdi e, fetal gelişimde e, anne karnında embriyonun beslenmesinden bahsetmemiştik. Biraz e, ondan bahsedelim. Yani plasenta dediğimiz e, parçadan e, ve göbek kordonundan bahsedeceğiz. Çünkü fetüs anne karnındayken büyüme ve gelişimini e, devam ettirebilmek için çeşitli maddelere ihtiyaç duyuyor ve atıklarını dışarıya atması gerekiyor. Bunu da e, annesi aracılığıyla, yani plasenta aracılığıyla gerçekleştiriyor. Burada bir plasenta şekli görüyoruz arkadaşlar. Ee, ve şu şurada göbek kordonu da görüyorsunuz. Çünkü bebek göbek kordonuyla elli santimetrelik yaklaşık olarak bir göbek kordonuyla anne karn, e, annenin plasenta dediğimiz kısmına bağlıdır. E, plasentaya arkadaşlar e, iki tane atar damar ve bir tane toplar damar e, bağlıdır. Şurada kırmızıyla gösterilen, şu kırmızı olan şu yani e, atar damardır. E, mavi ile gösterilenler ise toplar damardır. İki toplar damar, bir atar damar. Tabi burada e, bizdeki akciğer atar ve toplar damarı gibi e, renklendirme o şekilde yapılmıştır. Mavi olan atar damarlar kirli kan taşır. Çünkü embriyonun kirli kanını plasentaya gönderirler. Oradan ise oksijeni bol temiz kanı toplar damarla embriyoya getirirler. Yani akciğer atar ve toplar damarıyla aynı prensiple çalıştığını söyleyebilirim. Zaten plasenta e, embriyo anne karnındayken e, sindirim sisteminin, e, boşaltım sisteminin ve de solunum sisteminin görevini yerine getirmektedir. Yani plasenta demek akciğer demek, böbrek demek, e, mide ve ince bağırsak e, yani beslenme demek. E, burada arkadaşlar plasentanın sınırını çizecek olursak şu şurası sınırdır. Şuradan itibaren şöyle parmaksı parmaksı çıkıntılar görüyorsunuz. Burası anne ile bebeğin sınırıdır. Anne ile bebeğin kanı birbirine karışmaz arkadaşlar. Burada bebeğin kılcal damarları en son parmaksı çıkıntılar şeklinde şöyle e, plasenta zarı dediğimiz şeyin dibine kadar gelir. E, onun diğer tarafında ise şurada işaretlediğimiz kısım annenin kan gölüdür. Yani şurada kırmızıyla gösterilen küçük küçük kan gölcükleridir. E, tabii ki tekrar söyleyeyim. E, anne ile embriyonun kanı birbirine karışmıyor. E, arada bariyer e, görevi gören hücre tabakaları e, bulunmaktadır. Bu şekilde embriyonun atıklarını e, vücuttan yani embriyodan uzaklaştırmış, anneye vermiş oluyoruz. E, ve anneden besin ve oksijeni de yine embriyonun kanına aktarmış oluyoruz.
Yine başka bir açıdan plasentayı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada daha net olarak sınırı çizebiliriz. Anne ile embriyonun sınırını. Şurada şöyle. Şimdi şu taraf annenin kan gölleri. Şuralar. Bunlar ise embriyonun damarlarıdır. Embriyonun damarlarının nasıl annenin kan göllerinin içerisine böyle parmaksı olarak giriş yaptığını görüyoruz. Diğer tarafta ise annenin damarlarını görebiliyoruz. Ee, arkadaşlar göbek kordonunun atar damarları fetüsten gelen kirli kanı taşırken e, toplar damar ise e, zaten temiz kanı taşıyor. Aynen. Doğumdan sonra bebek göbek kordonu ile plasentaya hala bağlıdır. Ama doğumu gerçekleştiren kişi tabii ki mandalla orayı kıstırıp ondan sonra keser. Önce bir makas yardımıyla kestikten sonra da her iki taraftan düğüm atar. Bu şekilde e, yani hem e, embriyodan dışarıya kanama olmasını, yani bebeğin e, kanamasını hem de anne tarafında yine aynı e, durumun gerçekleşmesini önlemiş olur. E, göbek kordonu e, parçası ise embriyodan e, yavaş yavaş kuruyup e, beş altı gün içerisinde vücuttan düşerek e, ayrılır arkadaşlar. E, gelelim arkadaşlar ikiz olayına. E, yani ikiz dedik, burada ikizden bahsedeceğiz ama üç yüz, dört yüz, beş yüz gibi olayların olduğunu da biliyoruz. Yani çoklu doğumdan bahsediyoruz. Şimdi biz ikizliği ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi arkadaşlar döllenmiş tek bir yumurtanın mitoz bölünme geçirerek iki ayrı birey oluşturmasına diyoruz. Ee, bakalım. Buna biz tek yumurta ikizleri diyoruz arkadaşlar bu olaya. Tek bir döllenmiş yumurtadan iki ayrı birey gelişiyorsa tek yumurta ikizleri diyoruz. Bölünmenin gerçekleştiği haftaya bağlı olarak plasenta ortak da olabilir, ayrı da olabilir. Yani çok baştan itibaren ayrılırlarsa, hem diyelim ki zigotun ilk bölünmesiyle birlikte birbirinden ayrılırlarsa farklı plasentaları birbirinden farklı olur. Fakat daha ileri aşamalarda olursa plasentaları ortak da olabilir arkadaşlar. Burada mesela altta yine tek yumurta ikizleri, cinsiyetleri de fiziksel yapıları da birbiriyle, yani fiziksel yapıları benzerdir ama cinsiyetleri ve genetik yapıları birbirinin aynısıdır. Yine ilginç bir evlilik öyküsü. İki tane tek yumurta ikizi, hem kız tarafı hem erkek tarafı tek yumurta ikizi olacak şekilde bir evlilik gerçekleştirmişler. İnternetten bulduğum enteresan bir haber.
Ee, arkadaşlar ne dedik? Tek yumurta ikizlerinin genetik yapıları aynıdır. Dolayısıyla cinsiyet, kan grubu, göz rengi vesaire gibi özellikleri aynıdır. Fakat fiziksel bazı özellikleri birbirinden kısmen farklı olabilir tabii ki de. Çünkü beslenmedir, hastalıktır vesairedir gibi olaylarla çeşitli farklılıklar olabilir. Gelelim diğer bir ikizlik olayına. Yani anneden gelen iki ayrı yumurtanın babadan gelen iki ayrı sperm ile döllenmesi sonucu oluşan çift yumurta ikizler, ikizleri olayına. Çift yumurta ikizleri arkadaşlar, burada bir örnekte görüyoruz. Biri kız, diğeri erkek, değil mi? Cinsiyetleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Genetik benzerlikleri ise farklı zamanlarda doğan iki kardeşten farksızdır. Yani farklı zamanlarda doğan iki kardeşin birbirine benzerliği neyse tek yumurta ikizlerininki de aynıdır. E, farkı nedir? Aynı anda doğmuş olmalarıdır. Burada mesela çok istisnai bir ikizlik olayı görüyorsunuz. Aynı anda doğmuş olan bu iki kardeşten biri beyaz tenli, diğeri ise birazcık da esmer tenli olarak doğmuş. Ee, ve aynı anda doğmuşlar bunlar e, garip bir şekilde. Dolayısıyla aralarında bu kadar farklılık da olabilir yani. E, çünkü arkadaşlar iki ayrı e, bebek iki ayrı şekilde gelişiyor. Bunların e, plasentaları da farklıdır. Yani iki ayrı plasentadan beslenirler. Farklı farklı yumurtalar e, döllendiği için. E, bu şekilde e, yani cinsiyetleri tesadüfe bağlı olarak aynı veya farklı olabilir demiştik. Şimdi hamilelik takibi ve amniyon sentez dediğimiz olaylara bakacak olursak. Arkadaşlar hamilelik takibi e, önemli bir olgu. Hamilelik takibi sayesinde günümüzde bebek ölümleri, özellikle anne karnındaki bebek ölümlerinden bahsediyoruz, düşük olayları vesaire oldukça azalmıştır eskiye nazaran. E, ne yapıyoruz? E, hamileliğin başından itibaren e, aylık kontrollerle, tabii en başta e, hamileliğin e, tespit edilmesi için derhal hormon e, testleri gerçekleştirilmesi, annenin sağlık durumunun ortaya konması gerekiyor. E, ondan sonra arkadaşlar eğer bu hormon, yani yapılan e, tetkikler sırasında ve ultrason e, uygulaması sırasında riskler tespit edilirse amniyon sentez dediğimiz olay gerçekleştirilebiliyor. Amniyon sentezde arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada bir ultrasonografi olayı görüyorsunuz. Ultrasonografi cihazı arkadaşlar iç organlarımızın gözlenmesi için kullanılan bir cihazdır. Aynı şekilde bebeği, anne karnındaki bebeği de bu yöntemle gözlemleyebiliyoruz. Yüksek frekanslı seslerin cisimlere çarpıp geri dönmesiyle görüntü oluşturuyoruz. Yani yarasalardaki görüntü mantığıyla aynıdır. Yarasalar da yüksek frekanslı ses gönderip kulaklarıyla görüntü elde ederler. Gelen sesin sağa sola çarpmasıyla. Ultrasonografi sistemi de aynı şekilde çalışmaktadır.
İşte amniyosentez yöntemi yaklaşık işte on iki on sekizinci haftalar arasında, özellikle on altıncı haftada gerçekleşiyor. Bir iğne yardımıyla ultrason cihazından tabii doktor bakarak iğneyle amniyon sıvısından örnek alıp laboratuvara gönderir. Amniyon sıvısının içerisinde embriyonun hücreleri vardır. O hücreler kültür ortamında çoğaltılır ve daha sonra metafaz plaklarına bakılır. Yani metafaz aşamasındayken karyotipi çıkarılıp kromozom anomalilerine, kromozom durumlarına bakılır. Buna amniyonsentez diyoruz zaten. Ki zaten eğer bir kromozom anomalisi varsa gebeliğin sonlandırılması da dahil olmak üzere çeşitli seçenekler oluyor. Bunu bundan anne baba haberdar ediliyor. Ki günümüzde arkadaşlar eğer istenirse çok daha ayrıntılı tetkikler de yapılabiliyor. Yani D N A analizlerine kadar çeşitli gen kusurları da tespit edilebiliyor. Bu şekilde videomuz sona ermiş oldu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.